Merhabalar sayın takipçilerim. Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de güzel bir yahni yapacağım. Et yahnisi. Şöyle bir paket et aldım. Kemikli et aldım. Bunları güzelce düdüklü tenceresinde haşladım. Önden haşladım. Şöyle haşladım. Bir miktar haşladım. Şimdi sebzelerle birlikte de pişecek. Anne yahnisi yapacağım bugün. Canım anneciğim, Allah rahmet eylesin. Annem bu şekilde yapardı. Şöyle sizlere sebzelerini anlatayım. Şöyle soğanları iri iri olacak şekilde, patatesleri de doğradım. Şöyle iki adet havuç. Havuçlarımı da bu şekilde doğradım. Etimin üzerine boşaltıyorum. Şöyle bir diş sarımsak. Sarımsağımı da şöyle iri kıyım doğruyorum. Şöyle çok az pul biber ilavesi yapıyorum. Bir tuz ilavesi yapacağım. Tuz miktarını da tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Daha önce kanalımda yahni tariflerim var. Terbiyeli yahni de yapmıştım. Kanalımı ziyaret ederseniz haberdar olursunuz. Şimdi üzerine biraz sıcak su vereceğim. Soğuk su vermeyelim arkadaşlar. Etimiz sertleşmesin. Etimizi daha önceden pişirdiğimiz için suyumuz kaynar olsun. Şöyle çok az daha su verebilirim. Bu kadar su yeterlidir. Şimdi ocağıma düdüklümün kapağını kapatacağım. Ocağıma pişmeye götürüyorum. Evet arkadaşlar, haşlamam çok güzel bir şekilde pişti. Böyle kemiklerinden ayrılıyor. Şöyle sunuma alalım. Evet arkadaşlar, şöyle haşlamam. Annemin yahnisi. Annemin yahnisi çok lezzetli oluyordu. O anne yemekleri damağımızdan hiçbir zaman gitmiyor. Çok nefis oldu. Kokusu da harika. Şöyle kemiklerinden ayrılıyor arkadaşlar, şu şekil. Gördüğünüz gibi nefis bir haşlama yaptık. Sizler de beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.